Sorumuzda verilen takvimde birden yirmi sekize kadarki günler yazılmış. Öncelikle bir, iki, üç diyelim, nokta nokta yirmi sekiz diyelim. Şimdi Deniz elindeki hesap makinesiyle bu takvimdeki her bir sayının iki tabanındaki logaritmasını hesaplıyor ve her bir değerin ya tam sayı ya da ondalıklı sayı olduğunu görüyor. Tam sayı ise o sayıyı, ondalıklı olduğunda ise tam kısmını takvimde sayının yerine yazdığında bulduğu sayıların toplamının sonucu nedir diye sorulmuş. Öncelikle ben buradaki tam sayıları bir elde etmeye çalışayım. Nelerin tam sayı olduğunu biliyorum. Logaritma iki tabanında, logaritma iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında dört de bir tam sayıdır. Bakın burada ikiye eşit olacak. Burası bir. Aynı şekilde sekiz, yani ikinin kuvvetlerini incelediğimde burası da direkt olarak üç olacak. on altı logaritma iki tabanında iki üzeri dörttür. dört olacak. iki üzeri beş de yani on altıdan büyük değerlerde o zaman logaritma iki tabanında otuz iki içinde ben beş olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada tam sayıları biz nerede elde etmiş olduk? ikinin kuvvetlerinde. Dolayısıyla burada ikinin kuvvetlerini şöyle ayrı ayrı yazarsam aralarına nokta nokta diyelim. Şimdi öncelikle ben logaritma iki tabanında ikinin ne olduğunu biliyormuşum? bir. O zaman burada bir dediğimde logaritma iki tabanında bir birden küçük olacak ve tam kısmı sıfır olacak. Şimdi sekize geldiğimde bunun ne olduğunu biliyorum. sekizden önce dördümüz vardı. Önce onu yazalım. Buranın iki olduğunu biliyorum. O zaman iki ile dört arasındaki değerler bir küsur olduğu için buradakilerin tam kısmı kaç olacak? bir olacak. Geçelim sekize. Bunun ne olduğunu biliyorum. üç. Aradakilerin hepsi iki küsur olduğu için tam kısımlarından bana ikiler gelecek. on altı yerine geçtim. Bunun dört tam sayısı olduğunu biliyorum. Aradaki her biri üç küsur olduğu için tam kısım üçler gelecek. E bundan sonra da otuz iki, iki üzeri beşte, yani bundan sonraki tüm sayılarımın da o zaman dört küsur olduğunu, dolayısıyla tam kısımlarının da dört olduğunu biliyormuşum. Şimdi bu sayıları elde ettik. Sıfırım var, artı burada iki tane birim var. Artı diyelim. Kaç tane ikim var? Burada dörtten yediye kadar ki sayı adedini bulmaya çalışırsam terim sayısını nasıl hesaplıyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. O zaman yediden dördü çıkardığımda üç, bir daha eklediğimde dört tane ikim olacakmış. Artı dedim. sekizden on beşe kadarki sayıların her birinden üç geldiğini biliyorum. Peki kaç tane var? on beş eksi sekiz yedi. Bir daha eklediğimde demek ki sekiz tane üç varmış. Artı diyelim. Kaç tane dördümüz var? yirmi sekizden on altıya kadarki her sayının tam kısmının dört olduğunu biliyorum. Buradaki terim sayımda yirmi sekizden on altıyı çıkardım on iki. Artı bir dersem on üç taneymiş. Yani on üç tane de dördüm olacak. Şimdi toplayalım. iki artı sekiz artı yirmi dört artı bunların çarpımı da elli iki oldu.
altmış, seksen dört, iki daha hepsini toplarsak cevabım seksen altı ile C şıkkı olur. Bize verilen kapalı aralıkta bulunan tam sayılar sadece üç ve dörtmüş. O zaman ben buradan nasıl bir yargıya varabilirim? Buradaki logaritma altı tabanında n dediğim değer ikiden büyük olursa ya da üçten küçük eşit olursa, bak buradaki alabileceği en küçük tam sayı değeri ikiden büyük olduğu zaman üç olacak veya üçe eşit olduğu zaman da işte alabileceği en küçük tam sayı değerim yine üç olacak. O zaman ikinci sayı ile ilgili de yorum yapmaya çalışırsak buradaki üç tabanında n değerim de bana dördü verecekse demek ki benim buradaki sayım minimum dört olmalı veya beşten küçük de olabilir. Mesela bunları şöyle bir örneklemeye çalışırsam buradaki ilk değerim ikiden büyük olduğunda, iki küsür olduğunda, buradaki logaritma üç tabanında n değerim de dört küsür olduğu zaman benim bu aralıktaki tam sayı değerlerim evet üç ve dört oluyor. Veya burası üç olabilir, burası dört olabilir. Yine kapalı aralık olduğu için alabileceği tam sayı değerleri üç ve dört olacak. Gördüğün gibi buradaki aralıklarımızı elde etmiş olduk. Şimdi öncelikle buradaki logaritmik ifadenin tanımlı olabilmesi için n'nin sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorum. Şimdi ilk eşitsizliğimize dönersek burada log'dan kurtulmak için hepsini altının üzerine götürürsem burada n değerim altı üzeri log altı birbirini götürecek. E, tabandaki sayım birden büyük olduğu için eşitsizliğim yön değiştirmeyecek ve otuz altıdan büyük olup altı üzeri üç yani iki yüz on altıdan küçük ya da eşit olacak. Aynı şekilde burada da log'dan kurtulmak için hepsini üçün üstüne aldığımda bu yine gitti. N değerim eşitsizlik yine yön değiştirmeyecek çünkü tabandaki sayım birden büyük. seksen birden büyük ya da eşitmiş. üç üzeri beşten yani iki yüz on altı, üç üzeri beş iki yüz kırk üçten de daha küçük bir sayı olacak. Şimdi ikisinin de sağlanmasını istiyorum. O zaman en dar aralığı bulmaya çalışırsak burada alt sınırlardan büyüğü belirleyecek. Yani n değerim aslında seksen birden büyük ya da eşitmiş. Üst sınırlarında küçüğü yani iki yüz on altıdan küçük ya da eşit olacakmış. Bizden bu aralıktaki tam sayı adedi istendiği için hemen burada terim sayımız seksen birden nokta nokta iki yüz on altıya kadar ki tüm tam sayılar yani büyükten küçüğü çıkardım. Birer birer artıyor. Artı bir eklediğimde şimdi burası iki yüz on yedi eksi seksen bir olup bunların arasındaki farka baktığımızda burası da on üç olacak. Cevabım da E şıkkı olacak.
Şekilde yükseklikleri aynı olan dikdörtgen şeklindeki turuncu, yeşil, mavi ruloların uzunlukları gösterilmiş. Şimdi biz bunları açacağız ve üst üste rastgele yerleştirdiğimizde oluşan görünüm hangisi olamaz diye sorulduysa bunları mukayese etmeye, kıyaslamaya çalışacağız. Öncelikle logaritma dört tabanında onu incelediğimde on sayısı dört üzeri bir ile dört üzeri iki arasında, yani burası oldu bir küsür. İkinciye baktığımda buradaki logaritmik ifadem de iki tabanında beş. O zaman beş de nelerin arasındadır? Bunu bulmaya çalışırsak iki üzeri ikiden büyük, iki üzeri üçten küçüktür. Dolayısıyla burası da iki küsürdür diyebilirim. Aynı şekilde logaritma üç tabanında iki ifadesinde incelediğimde burası da üç üzeri sıfır, yani bir ile üç arasında olduğu için aslında sıfır küsürdür. Yani buradaki en büyük olan rulonun ortadaki logaritma iki tabanında beş ile ifade edildiğini, yeşil olan olduğunu biliyorum. Daha sonra turuncu, en küçüğünde mavi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ben bunları üst üste açtığımda nasıl bir görüntü olabilir? A şıkkını incelediğimde yeşil olan en büyük. Bunu aşağıya alır. Üstüne daha sonra bu yeşil olandı. Üstüne turuncuyu koyar. O zaman burada yeşilin bir kısmı görünmüş olur. En üstte de maviyi koyduğunda burası da mavi olur ve buradaki görseli elde etmiş oluruz. B'ye bakarsak maviyi turuncuyu aşağıya koyup en üstte yeşili koyduğunda yeşil en uzun olduğu için bunları kaplar. Dolayısıyla tamamen yeşil bir görüntü de elde edebiliriz. C'ye bakarsak burada yeşil en büyük aşağıya konulmuş. E daha sonra mavinin turuncudan daha büyük olması gerekir ki bu görüntü elde edebilsin. Çünkü mavi en üstte turuncu olduğuna göre turuncudan büyük olmalı ki altta mavi bir görüntü olsun. Ama ben mavinin turuncudan daha küçük olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ben buraya maviyi yerleştirdiğimde turuncu ondan büyük, yani bu görseli kaplayacaktır. Tamamı turuncu olup aslında D şıkkındaki görsel elde edilecek. Yani cevabımıza aslında ulaştık. Bir de E'ye bakarsak en alta neyi koymuş olurum şu an? Yeşili. Sonra mavi görüntü istiyorsam e ben burada sadece ikisinin görünmesini istiyorsam en alta o zaman turuncuyu koyduğumda bak burada turuncu en altta kaldı. Üstüne yeşili koyduğumda e artık turuncu görünmez hale geldi. Bunun üstüne de maviyi koyarsam işte en alttaki görseli de elde etmiş olurum ve cevabım C şıkkı olur. A bir tam sayıymış ve buradaki logaritma on tabanında dört bölü yüz ifadesi A ile A artı bir arasındaymış. Öncelikle biz bunun hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmaya çalışalım. Bunun için ne yapacağız? dört bölü yüz dedim. Hatta logaritma on tabanında dört eksi logaritma on tabanında yüz diyebilirim. Ki bu da zaten onun karesidir ve buradaki iki başa çarpım olarak geçti. Burası zaten bir oldu. O zaman logaritma on tabanında dört eksi bir iki.
Aslında a artı bir ile a arasındaymış. Şimdi her tarafa iki eklediğimde logaritma on tabanında dört değeri a artı üç ile öncelikle a artı iki arasında olacakmış. Şimdi bakalım bu kaç küsür bir sayı? Önce bunu elde etmeye çalışalım ki hangi tam sayıların arasında. Şimdi dört dediğim tabandaki sayım on. on üzeri birden küçük, on üzeri sıfırdan büyük. Dolayısıyla sıfır küsürdür. O zaman sıfır küsür bir sayı da sıfır ile bir tam sayıları arasında olduğu için ben buradan a artı ikinin sıfır, a artı birin a artı üçün bir olduğunu, yani a değerinin de eksi ikiye eşit olduğunu elde etmiş olacağım. Şimdi bizden istenen ifadede artık a yerine eksi iki koyduğumda burası a kare, yani eksi ikinin karesinden dört olup bu da iki üzeri ikiye eşit olduğu için sorumuzun cevabı ikiye eşit olur.